Şu an örnek veriyorum, güncel olduğu için söylüyorum. 11 ve 12 liglerini oynatıyoruz. Yarım sahada oynatıyoruz. Müsabaka talimatına da biz yazmışız. Demişiz ki kenarda yedek kulübesinden antrenör ve yönetici taktik dahi veremez. 11 ve 12 liglerinde. Niye?
Allah Allah.
Niye? FIFA ve UEFA diyor ki çocuklara, bu yaştaki çocuklara futbolu sevdirmek için ortaya bir top atın. Mümkün olduğunca taktik, teknik bunlar konuşulmadan çocuk topla haşir neşir olsun ve futbolu sevsin. Bunu
Kesinlikle antrenörlere konuşmak yasak yani.
konuşmak yasak.
Konuşursa ne olacak?
Konuşursa hakemlerimiz uyaracak. Bu sezon kitapçığında da var.
Evet.
Aynen. Bakın hemen size bunun şeyini göstermek istiyorum. Bakın getireyim. Çünkü bunu özellikle yazdık ve sezon, evet bu uzun zamandan beri var.
Bu ne zamandan beri devrede bu?
Bakın efendim hemen 18, 11 ligine geliyoruz. 11 ve 12 liglerine. Bakın. Bakın diyor ki U11 ve U12 kategorilerinde offside kuralı uygulanır. Yedek kulübesinde yer alan teknik adam veya yöneticinin taç çizgisinden talimat verilmesine izin verilmez. Şunu bilmiyor musunuz? İzin verilmiyor. Ancak bizim velilerimiz biz teknik adamları durduruyoruz ama velilerimiz orada 10 tane teknik adam var.
Durmuyor. Evet.
Veliler de hemen oğluna bakıyor. İşte oğlum şuna pas ver, şuraya kaç, buraya kaç. Diyorum ki mümkün olsa, samimi söylüyorum, stadyum olsa diyeceğim ki velilere stadyum olsa onları en tepeye, üst taraflara göndereceğim. Çocuklarına taktik vermesin. Çünkü niye? Çocuk antrenörünün verdiği taktik doğrultusunda, yani müsabaka başlamadan önce verdiği taktik doğrultusunda hareket etmeye çalışıyor. Veliler çocukların kafalarını karıştırıyorlar. Şimdi buraya bakıyorum. Her veli için, benim de torunum oynadığı için onu söylüyorum. Ben de kendimi zor tutmakla beraber tabii ben buna şey yapmıyorum. Şimdi her veli kendi çocuğunu veya torununu bir Messi, bir Maradona görüyor. Tamam mı? Oysa onun değerlendirmesi teknik adamına ait. Her veliye tavsiyem, siz antrenörlerinizin işlerine karışmayın. Ha, kulübü şu kulübe verirsiniz, bu kulübe verirsiniz. Bu sizin tercihinizdir. Ben ona bir şey demem. Altyapısına verirsiniz. Tercihinizdir. Buna bir şey demem ama mümkün olduğunca teknik adamlarımıza saygı gösterelim. Çocuklarımıza telkinde bulunmayalım maç esnasında. Bunun yanında sporcularımıza, antrenörlerimize şunu söylemek istiyorum.
Müsabakada kazanmak, kaybetmek, tekrar bunun altını çiziyorum, var. Burada her türlü sonucu kabullenerek sahaya çıkıyoruz ve çıkıyoruz. Hatalar olmuyor mudur? Hakem hataları da oluyordur, diğer hatalar da oluyordur. Bunları olağan, insanın olduğu yerde hata olacağı için olağan karşılamamız lazım. Bir de yetkililerimize, gerek yerel yöneticilerimize, gerek mülki idare amirlerimize sesleniyorum. Öncelikle mülki idare amirlerimize bahsediyorum. Arkadaşlar, bizim spor kulüp yöneticilerimiz bir sosyal bir görevi üstleniyorlar. Düşünebiliyor musunuz? Her yıl 10 yaşından daha yaş şeyimiz düştü. 7, 6-7 yaşlarına başladı futbol okullarındaki çocuklar. Bunları alıp spor alanlarına çekiyoruz. Kötü alışkanlıklardan uzak tutuyoruz bu çocukları. Benim iddiam şudur ki bir çocuk 7 yaşında, 10 yaşında spora başlayan bir çocuk, hangi spor olursa olsun, bu gerek salon sporları gerek açık alan sporları, 3 yıl sürekli olarak spor yapan bir çocuk kesinlikle ve kesinlikle iddia ediyorum %1, belki bir yanılma payı vardır, kötü alışkanlıklar edinebilir. Biz bunları kötü alışkanlıklardan da uzak tutuyoruz.
O zaman bunu bir mesaj olarak alalım.
Evet, bunu bir mesaj olarak.
Bu konuda şeyin var mı? Anketin var mı hiç? Yani
Yok, bu konuda bir anket yapmadık ama anket yapan üniversitelerle görüşmelerimiz oldu. Çünkü niye şunu söylüyorum? Spor yapan çocuk kötü alışkanlıklardan, ismini telaffuz etmekten çekindiğim kötü alışkanlıklardan muhakkak uzak duruyorlar. Çünkü gerek salon gerek açık alan sporları performansa dayalı. Performans sporlarında da o kötü alışkanlıkları kullanan kişiler zaten zorlanıyorlar. Dolayısıyla kendiliğinden şey yapıyorlar. Ebeveynlere önerilerim şu. Mümkün olduğunca kötü alışkanlıkları kullanıyorsanız çocuklarınızın gözü önünde bunları kullanmayın. Çocuk çünkü rol model olarak önce anne ve babayı, ardından öğretmenini, antrenörünü rol model olarak alıyor. Eğer bunlar burada çocuklar bu rol modellerden bir tanesi kötü alışkanlıkları kullanıyorsa çocuk da oraya eğilim gösterecek demektir. Şimdi burada şunu diyorum, mülki idare amirlerimize söylediğim. Bugün her yıl bir kulübümüzü düşünün, bir kulübümüz 100 tane çocuğu spor bünyesine kazandırdığını düşünün. Sadece Süleymanpaşa'da 23 tane kulübümüz var. Bu ne demektir biliyor musunuz? 2300 tane çocuğu spor alanlarına çekiyoruz. Bu sadece futboldan bahsediyorum. Salon sporlarını da kattığımızda burada yaklaşık 4-5 bin çocuk her yıl spor alanına ve